Berkay ayak koydu. Alper. Alper Uludağ. Bobo sol kanada düşündü. Top doğrudan dışarı çıkıyor. Bobo istediği pası veremedi. O da uzun bir sürenin ardından yeniden formasına kavuştu. Brezilyalı oyuncu ve eski takımına karşı şans buluyor bu mücadelede. Oğuzhan. Uzun bir pas denemesi. Alper kafayı vurdu. Top dışarıda. Yine taç atışını kullanacak Beşiktaş. Oğuzhan döndü geriye. Necip. Atınç. Tolgay. Kafa vuruşu geldi. Bir kez daha Tolgay. Mustafa Pektemek alamıyor topu. Bir serbest vuruş kararı vardı hemen. Oyunu başlattı Beşiktaşlı oyuncular. Sağ kanatta Kerim. Kerim çalımını attı Kerim. Kerim bir çalım daha. Kerim orta pozisyonunda. Kerim ortasını yapmak istiyor. Berkay'dan dışarı çıktı ve korner. Köşe vuruşunu kullanacak Beşiktaş.
Kerim ilk yarıda da birkaç tane pozisyonda böyle getirdi. Ama Bilic'in artık mutlak suretle artık 60. dakikaya da geliniyor. Mustafa Pektemek ve Demba Ba değişikliği acil yapması lazım. Maça ortak olmak istiyorsa.
Köşe vuruşunu kullandı Beşiktaş. Serdar top aldı. Serdar baktı içeri. Serdar havalandırdı. Kafa vuruşu geldi. Atınç o noktada topu alma çabasında. Bobo vurdu kafayı. Top dışarı çıkıyor.